Bakayım beni görmüyor, tamam mı? Anlaşıldı, tamam. Kapış bana doğru kaç.
Dino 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 gel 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 gel.
Gel kaç buraya, çalıya gir şimdi. Kaç çalıya.
Oğlum adamı sana atayım direkt.
Buradayım ben, görmüyor musun?
Valla sıkılıyorum.
Kaç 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 şimdi.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Lütfen El Fatiha.
<laughs> Yok oldu ama.
Onu bıyığını s**eceğim ben.
Bir kişi almadan bir kişi yarım saatte bir ha ha. Ben böyle oyun ne yaparım beyler ya, bir taktik verin.
Aa, selam arkadaşlar.
Ne bağırıyorsun lan öküz gibi?
Sana ne ulan?
Gölgelere dal.
Gittik ama.
Lan bırak. Gidin lan, gidin lan.
Taktik öyle.
Ben bilerek gitmiyorum ki adamlar şey olmasın.
Bütün plan amına koydun.
Bilerek daldırtmıyorum ki ben kırmızısını çalacağım adamın.
Dört bir yandan kuşatılmış şehir gibiyim.
İmdat! İmdat!
Karşı ormancıya aman vermeyeceğim beyler. Çarpı bunu atmıyorum. Özellikle burası çok önemli.
Beni iyi dinleyin.
Komşular yetişin, hırsız var. Kuduruyorum şu an hırsımdan. Biri yakalasın onları kıskıvrak. Beni bıraktılar dımdızlak.
Çarpı mavisinde atacağım adama. Bilerek atmadım. Riskli bir durumdu ama yapacak bir şey yok.
SLS kardeşim.
Yes be voley AFK 3. dakikada sur veririz. Basitti. Veremezsiniz ki dakika 3.
Kanka adam AFK kalmış ya. İnşallah kalmamıştır. Kanka sana geldim. Dogan geldim. Gir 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 gir. Süpersin.
Çabuk bitirelim. Daha vaktim gelmedi.
Tak. Adam AFK kanka.
Voli mi?
Lanet olası pezevenk.
Ne? Ne?
Adam öldü mü ki?
Harbi voley niye yok abi piyasada?
Videoya çekiyorum babama mı gösterdim?
Gir deyince gir. Gir, şu an zaten sana dalacaktır o.
Bugün varız, yarın yokuz.
Al ulti at al.
Bunu da almazsan senin kafanı s**eyim.
Eyvallah kardeşim.
Rica ederim. Hortum atacak ya sana ya bana.
Gene mi geldin? Puh, nenin evladı. Sen bir bu çocuğusun.
Ne güzel küfür ediyor ya. Bana bir daha küfür eder misin?
Canım az benim, bu bana oynayacak.
Geri çık, geri çık, geri çık. Şuraya falan gel kanka. Mavi alıyorum. Aldım. Totem yok onun zaten burada.
Var attım flash'ım, ben kaçtım.
Bu sendeyim.
Korku.
Bakayım beni görmüyor, tamam mı? Anlaşıldı, tamam. Kapış bana doğru kaç.
Dino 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 gel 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 gel.
Gel kaç buraya, çalıya gir şimdi. Kaç çalıya.
Oğlum adamı sana atayım direkt.
Buradayım ben, görmüyor musun?
Valla sıkılıyorum.
Kaç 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 şimdi.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Lütfen El Fatiha.
<laughs> Yok oldu ama bakayım bir
Onun bıyığını s**eceğim ben.
Bir kişi almadan bir kişi yarım saatte bir ha ha. Ben böyle oyun ne yaparım beyler ya, bir taktik verin.
Dur dur geliyorum. Kanka geldim, ona devam et.
Ananla karşılıklı midye tava yiyeyim senin, ver.
Zed zaten kasmış. Zed yardım eder bot lane'e falan. Ben de topta takılacağım baba. Aa, yer değişmişler.
Ya oynayacağınız oyun ne koyayım ya.
Eyvallah kardeşim.
Nereye gidiyorsun lan? <laughs> Abi montajda çıldırdım ya. Çok iyi video. Bu arada hatırlatayım. Like atmayı unutmadıysan unutma. Evet. 15.000 like diyelim ve ekranda abone olmayan kişiler var. Unuttuğunu varsayıyorum ki böyle bir muazzam bir kanala abone olmayı unutmazsın. Aşağıdan bak, abone olduğunu sandığını varsandığın için unuttuğunu varsayıyorum. Bak şaşıracaksın, abone değilsindir sanıyorsundur. Devam edelim. Hemen bir sarı ayakkabı çekiyoruz. Devam. Kanka kaç, ben gelirim. Öldüm. Bak bay bay diyor sana.
Sırf gölgemle bile seni un ufak ederim. Gölgelerin gücü adına.
Gölgelerin gücü adına bitti. Gücüm mücüm bitti. Peltek ibne.
Aha ölmedi lan.
Siz köpek kovalarken ben kedi s**yordum oğlum.
Kulağını sıyırdı.
La kedi! Kedi gideceğim gidemiyorum lan, çık lan çık!
Lan çarptı yok, atayım şuna.
Kesin Yasuo. Kesin Yasuo geliyor.
Bak şimdi ne yapacağım ona. Bay bay. Devam ediyoruz. <laughs> Mitte mitte mitte.
Bitti mi geliyor. Ben tanklarım kanka, geliyorum arkasından dolanıyorum.
Gel gel gel.
Gel girdim ben, gel.
Gel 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 gir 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 gir. Arkandayım.
Yasuo konuş lan. Arkadan onun Yasuo da geliyor. Bak Yasuo da geldi oraya. Bak, bak, bak.
Gelsin, gelsin.
Ne yapıyorsunuz? 3 ve 2'siniz değil mi?
Evet.
Tamam, beni bekle lan, beni bekle. Aşağı doğru kaç. Kaç bana, kaç bana, kaç bana falan. Aynen aynen.
Kaç, kaç.
<laughs> Lan lan Q skill'im kaç, önde durma, önde durma, önde durma.
Bizim kuleye kaçtı enayi.
Tamam.
<laughs> Yumi'yi de öldürttü.
<laughs> Lan lan lan.
FF geldi ya.
Yapacak bir şey yok.
Bu arada dişim yok. Yapacak bir şey yok.
Maviyi çaldık. Ya amına koyma. Sığır, yemin ederim sığır ya.
Koyduğumun sığırı seni.
Arkadan yaklaşıyoruz. Selamünaleyküm.
Osman Gültekin sen misin?
Burada yok ya.
Mal mal mal.
Abi enerjimi kesme, şimşek olup patlamak istiyorum.
Tövbe ya. <laughs> Ben de.
Ben de geleceğim, canım ben de geleceğim.
Bak. Ayağı çabuk. Ayağı şey vermiyor. Ayağı hızlandırmıyor.
Ne veriyor?
Nehirde hız veriyor. Ayağın hızlı olmuyor, çabuk olmuyor.
Kardeşim ayağın çabuk oluyor. Niye çabuk oluyor ayağın? Ayağın hızlanıyor ki rakibi hızlı hızlı kesebilesin diye.
Oğlum Ayağın çabuk olunca saldırı hızı gelmiyor.
anladın? Ama hızlı koşuyorsun adamı.
Hızlı koşmuyorsun. Çabuk yürüyorsun.
Güneş kendi etrafında dönmez ya. Döner mi?
Dünya kendi etrafında döner. Güneş dünyanın etrafında.
<laughs> Yo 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 yo. Keseceğim, biçeceğim. Neydi lan namın? Keseceğim, biçeceğim.
Keseceğim, biçeceğim.
Rap yaparsa.
Buldum. Evet. Keseceğim,
biçeceğim. Delik açacağım. Kesip onunla kan fışkırtacağım. Seni çalışsın sıkıntı atlama. Keseceğim, biçeceğim.
Elini indir, hareket yapma.
Yapacağım, keseceğim, biçeceğim. Barış.
Vay canına.
<laughs> Bir şey diyeyim.
Bunlar şimdiye kadar duyduğum en iyi sözlerdi dostum.
Ne düşünüyorsunuz bu maç hakkında, sizce yenebilir misiniz bize?
Tabii ki yeneceğiz.
Yenemezseniz iddia koyuyor musunuz? Kaybeden takım eşek gibi anırır maç sonu, hadi. Okey misiniz?
Öyle bir şey yok.
Geri Vites programına hepiniz hoş geldiniz.
Dükkanı ben aldım da kulenin rencine girdim be.
Nerede karı orada bela. Ben bir abdest alayım.
Aa.
Gördüler. Geldiler.
Ay.
Gel gel buraya, kaçma. Kaçma.
Erikleri çalıyorlar. <laughs> Aynen öyle ki amca sesi yaptım.
Amca amına koyayım.
Lan düz yamuk atsam gidecek ha belki.
Amına koydum yamuk kafalı.
Hakan yavaş.
Ciğerim parçalanır.
Adamı paramparça amına koyayım.
Şşş, sen çok şolma.
Aklını alırım senin.
Aklımı alıyor.
Oy oy oy, ben orada mıyım lan ha? Ben
Bol şans Francis.
<laughs> Öldü lan.
Kulağımın zarı patladı.
Gelsene, gel gel gel. Karımız yapacağız onu, karımız. Karımız olacaksın, karımız.
Son 10 saniyemiz.
Kafan görünüyor, kafan.
Hay Allah.
Şimdi baba çok tryhard oynamamız lazım. İşin ucunda iddia var. 1 2 Bu adamı keselim.
Tilkinin s**ki.
Hesapladım, kitapladım. Arkadan dedim vereyim ben buna zurnayı.
<laughs> Bizim de geometri hocamız vardı sağ olsun.
Canım hocam.
Hakan tut.
Burada bir şey var.
Götünde bir delik var.
Geometri hocama buradan çok teşekkürler.
Bal hocam.
Alors on danse.